Evet arkadaşlar. Şimdi size havuç sistemini göstereceğim. Ben internetten o kadar aradım bulamadım. En azından ben göndereyim bari de biri izlesin. Evet, bu buna takılıyor böyle. Bunun da içinde kılavuzu var. Bu şekilde platform basıyor bunu. Aşağıdan platform içine giriyor. Şu şekil. Ama ilk önce bunun betona dübellenmesi lazım. Nasıl olacak? Limonda bir delik deliyorsun böyle. Şimdi bakın vidayı dışarıdan göndereceğiz. Sonra bu havucu şurada gördüğünüz gibi takacağız böyle. Öyle işte, en azından bilmeyen arkadaşlara bilgi olsun.